Merhaba çocuklar. Bu hafta Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası. Bu yüzden sizinle bir kumbara yapacağız. Siz de ailenizle evde tutum hakkında konuşmalar yapıp beraber kumbara yapabilirsiniz. Ben bir hamur kutusundan kumbara yapacağım. Bu hamur kutusunun üstünü aileniz yapabilir, büyükleriniz yapabilir. Para atmak için kesiyoruz. Sonra etrafına, arkasına yapıştırıcı sürdüğümüz düz bir kağıdı sarıyoruz. Ve hamur kutumuzu kaplıyoruz. Sonra bende oynar gözler vardı. Siz isterseniz kalemle de çizebilirsiniz ya da kağıttan kendiniz de yapabilirsiniz. Şöyle gözlerimizi takıyoruz. Sonra pompondan bir burun. Ve bir ağız. Benim kumbaram hazır. Siz de değişik değişik kumbaralar yapıp fotoğrafını çekip bana gönderebilirsiniz. İyi eğlenceler.